Evet arkadaşlar, Soğuk Savaş yıllarında Türkiye konu başlığıyla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Soğuk Savaş yıllarında Türkiye konu başlığı adı altında dış siyaset ve iç siyasi gelişmeleri inceleyeceğiz. Zaten bu konulardan, bu üniteden soru geldiği zaman genellikle Soğuk Savaş yıllarında Türkiye'nin durumunu soruyorlar. Şimdi Soğuk Savaş yıllarında Türkiye'deki dış siyasete baktığımızda bir defa 1949'da Türkiye Avrupa Konseyi'ne üye oluyor. Gençler bakın. Avrupa Konseyi Mayıs 1949'da kurulmuştur. Türkiye buraya Ağustos 1949'da üye olmuş. Türkiye Avrupa Konseyi kurulduktan sonra bu konseye üye olan ilk ülke olduğu için kurucu üye olarak alınır. Bak bir daha söylüyorum. Avrupa Konseyi kurulduktan sonra bu konseye üye olan ilk devlet Türkiye olduğu için kurucu üye olarak algılanıyor. 1950'de az önceki derste bahsettik. Kore Savaşı yaşanıyordu. Biz Kore Savaşı'na asker gönderiyor Türkiye. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasında 4500 kişilik bir askeri birlik gönderiyoruz. Ve bu sayede NATO'ya üye oluyoruz. Bak bu çok karıştırılıyor. Yunanistan'la aynı gün NATO'ya üye olmuşuz. Yani bizi birbirimizden ayırmıyorlar. Gençler bakın, biz 2. Dünya Savaşı'na girdiğimiz için Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olduk. Kore'ye asker gönderdiğimiz için nereye üye olduk? NATO'ya üye olduk. Bunları karıştırmayın. 1954'te Balkan Paktı'na Türkiye üye oluyor. Ve 1954 senesinde yine Kıbrıs sorunu başlıyor ki Kıbrıs sorunu sürekli soru veren 2012'de, 2015'te, 2017'de soru veren bir yapı. O yüzden Kıbrıs sorununu şöyle bir kesit içerisine alıp inceleyelim bakalım neler olmuş. Gençler bir defa Kıbrıs sorunu ile ilgili olay 1953'te Yunanistan'ın ısrarla adayı İngiltere'den istemesiyle başlıyor. İngiltere'de olayı arkadaşlar Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na taşıyor. Sonra da olanlar oluyor. Şimdi bununla ilgili önce bazı kavramlar var. Bunları bilmemiz gerekiyor Kıbrıs sorunuyla ilgili. Enosis. Enosis Kıbrıs Adası'nın Yunanistan'a bağlanma idealidir. Yani Kıbrıs Adası'nın Yunanistan'a bağlanma sürecinin siyasi boyutuna biz ne diyoruz? Enosis diyoruz. EOKA, EOKacılar diye meşhurdur bunlar. Rum Teftiş Örgütü'dür. Yani Kıbrıs Adası'ndaki o tüm katliamları yapanlar. O kanlı Noel'leri falan gerçekleştirenler. Ve Akritas Planı, gençler Akritas Planı Kıbrıs Adası'ndaki Türklerin bir gecede imha edilmesi planıdır ama hayata geçirilememiştir. İlk kez Petras gazetesinde yayınlanmış. Yani dünya kamuoyu bunu nerede öğreniyor? Petras gazetesinde öğreniyor. TMT, Türk Mukavemet Teşkilatı demektir. Şimdi günümüzde Kıbrıs'a gidenler bilirler. Orada mücahitler denen bir söylem var. Onlar buradan geliyor. Kurucularından bir tanesi rahmetli Rauf Denktaş'tır. Ve arkadaşlar adada gerginlikler yaşanmaya başlanınca garantör devletler ortaya çıkacak. Özellikle 1959'daki Zürih Antlaşması ile bu antlaşmayı bilin. Zürih Antlaşması'nın garanti maddesi gereğince Kıbrıs sorununda garantör devletler 3 tanedir. Bak bunu bugüne kadar hiç sormadılar. Az önce bahsettiğim terimleri sordular gençler. Şunları sordular. Enosis, EOK, TMT neyle alakalıdır gibi ifadeler sordular ama bunu hiç sormadılar. Kıbrıs sorununda garantör devletlerden bir tanesi Türkiye, bir diğeri İngiltere, bir diğeri de kimdir? Yunanistan'dır diyelim ve yolumuza devam edelim. Ve yapılan görüşmeler neticesinde 1963 senesinde Kıbrıs Federe Devleti kuruldu. Ne kurulmuş? Kıbrıs Federe Devleti kuruluyor gençler. Kıbrıs Federe Devleti kuruluyor. Bu Cumhurbaşkanı Rum lider Makarios, anayasa gereği Başbakanı arkadaşlar Türk lider Doktor Fazıl Küçük'tür. Bunu da sordular. Haberiniz olsun. Evet, 1963'te kurulan Kıbrıs Federe Devleti'nin Türk lideri, Başbakan Türk lideri aşağıdakilerden hangisidir dediler? Doktor Fazıl Küçük. Adada olaylar arkadaşlar yeniden gündeme gelince Türkiye 1964'te adaya bir askeri harekat yapmayı planlıyor. Ancak Türkiye'nin 1964'teki Kıbrıs Adası üzerine yapmayı düşündüğü askeri harekat Amerikan Başkanı Johnson'ın İsmet İnönü'ye yaptığı sert mektupla sonuçsuz kalıyor. Yani bizimkiler bundan vazgeçiyor. Bakın Johnson mektubunu bugüne kadar hiç sormadılar. Yani neden sormasınlar? 1964'te yapılması düşünülen Kıbrıs askeri harekatından Türkiye'nin vazgeçmesine neden olan gelişme hangisidir diye sorabilirler. Ne diyorsunuz? Johnson mektubu diyorsunuz diyelim ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Aslında Amerika Birleşik Devletleri böyle davranarak arkadaşlar kendi müttefiki, kendi bloğu içerisinde, Batı bloğu içerisinde olan ve en uçta bulunan iki devletin birbiriyle çatışmasını engelleyip, Türkiye ile Yunanistan'ın birbiriyle çatışmasını engelleyip bloğun zayıflamasını engellemeye çalışıyor. Ve o da adada olaylar dinmeyince Türkiye 1974'te Kıbrıs Adası'na 1. ve 2. Barış Harekatı'nı gerçekleştiriyor. Dönemin arkadaşlar Başbakanı Bülent Ecevit, namı değer arkadaşlar Karaoğlan, bunu da sordular. Yani Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştiren ve Karaoğlan lakabıyla bilinen Ünlü Türk siyasetçi kimdir? Bülent Ecevit. Bu soruyu bile o yıllarda yapamayanlar vardı diyelim. Ve bunun parolası arkadaşlar, kızım Ayşe tatile çıksın. Kızım Ayşe kim peki bu? Dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güreş'in kızıdır arkadaşlar. Yapılan görüşmeler neticesiz kalınca bu parolayla Türk ordusu harekete geçiyor. Arkadaşım şunu da unutmayın. Kıbrıs Barış Harekatı'nın TSK'daki kod adı Atilla Harekatı'dır. Haberiniz olsun. Ve 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruluyor ve ilk Cumhurbaşkanı da kim oluyor arkadaşlar? Rauf Denktaş. Kendisi müthiş bir fotoğraf sanatçısıdır aynı zamanda diyelim. Ve hemen Türkiye ile Yunanistan arasındaki güncel sorunlara bir bakalım. Yani faal durumda olanlar. Bunlardan bir tanesi Kıbrıs. Yani 1954'te başladı, halen daha devam ediyor. İlerleyen ünitelerde yine bahsedeceğiz. Ege Adaları sorunu diyoruz. Aslında Ege Adaları'nın silahlandırılması sorunudur. Bir diğeri kıta sahanlığı sorunu, bir diğeri kara suları sorunu. Yani kara suların aslında 6 milden 12 mile çıkartılması sorunu. Ve Ege hava sahası dediğimiz fır hattı sorunu olarak karşımıza çıkıyor. Yine güncelliğini kaybeden bir olay var. 1996'da Kardak Kayalıkları krizi ortaya çıkıyor Türkiye ile Yunanistan arasında. Dönemin başbakanı Tansu Çiller o asker oradan gidecek, o bayrak oradan inecek diyor. Bizim SAT komandoları bir harekatla o adayı ne yapıyorlar? Ele geçiyorlar ama ciddi bir şey yaşanıyor orada. Kriz yaşanıyor diyelim ve yolumuza devam edelim. Şimdi geldik. 1949'da Avrupa Konseyi'ne üye olduk. 1950'de Kore Savaşı'na asker gönderdik. 1952'de NATO'ya üye olduk. 1954'te Balkan Paktı'na üye olduk. 1954'te Kıbrıs sorunu başladı. Kıbrıs sorunu açıkladık. Bitti. Şimdi 1945'ten sayacımız 1955'ten devam ediyor. Türkiye 1955 yılında Bağdat Paktı'na üye oldu. Ancak bu Bağdat Paktı'ndan Irak 1959'da çekiliyor arkadaşlar. İngiltere dahil oluyor çünkü buraya. Ve bu çekilmenin adı ardından artık Bağdat Paktı'nın adı CENTO ya da CENTO oluyor. Yani Merkezi Anlaşma Örgütü. Merkezi nerede? Ankara'da Strasbourg Caddesi'nde bu adamlar fiilen yoklar ama hukuken var. Evet, bir sözleşme var. Bir binaları var ama o binanın içi nedir? Boştur arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi Soğuk Savaş yıllarında Türkiye'deki iç siyasi gelişmelere bir bakalım. Neler olmuş? Bu dönemde arkadaşlar 1945'te CHP'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkarttığı çiftçiyi topraklandırma kanunu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çiftçiyi topraklandırma kanununa muhalif oldukları için 1946'da CHP'den dörtlü takrirle ayrılan, bu dörtlü takriri unutmayacaksınız. Kim? Celal Bayar, Refik Koraltan, Adnan Menderes ve Fuat Köprülü tarafından Demokrat Parti kuruluyor arkadaşlar. Ne kurulmuş? Demokrat Parti. Demokrat Parti'nin kurulma sürecini hazırlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkarttığı Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu ve buna muhaliflik, dörtlü takrir, Celal Bayar, Refik Koraltan, Adnan Menderes ve Fuat Köprülü tarafından Demokrat Parti kuruluyor. Ve Demokrat Parti 1946 seçimlerinde parlamentoya girmeyi başarıyor. Evet, şimdi bu hileli seçimlerin ilkidir arkadaşlar. Aslında niye? Burada açık oy, gizli tasnif uygulaması var. Yani birbirimizin önünde oyları veriyoruz. Kim kime oy verdiğini biliyor ama sonuç geliyor tam tersi. Yani burada birileri bir şeyler yapmış. İşte bu 1946 seçimlerinden sonra bizim ülkemizde bir geyik başlıyor işte. Her seçim döneminde kediler trafolara giriyor. İşte burada kim kimin trafosuna girmiş belli zaten. Devam edelim arkadaşlar. 1946 seçimlerinde evet bakın parlamentoya giriyor. İktidara gelmiyor, dikkat edin. Ve 1948'de Demokrat Partili bazı milletvekilleri Demokrat Parti'nin CHP'ye karşı aktif, etkili bir muhalefet yapamadığını ileri sürüp bu partiden ayrılıyorlar ve Millet Partisi'ni kuruyorlar. Bu Millet Partisi içerisinde gerçekten etkin isimler var. Mesela onursal başkanları kim? Fevzi Çakmak, Osman Bölükbaşı, Yusuf Hikmet Bayur ki bu parti başkanı Enes Ayegen gibi isimler var. Ve 1950 seçimlerini Demokrat Parti kazanıyor arkadaşlar. Peki bu dönemde seçim sisteminde de bir değişiklik var. Ne yapılıyor? Gizli oy, açık tasnif uygulamasına geçiliyor diyelim ve yolumuza Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. 1950 seçimlerinin Demokrat Parti tarafından kazandığını söylemiştik. Orada seçim sisteminde de bir değişikliğimiz vardı. Artık gizli oy açık tasnif uygulamasına geçilmişti. Ve 1950 seçimlerinden Demokrat Parti büyük bir zaferle çıkıyor ve Türkiye'yi, dikkat edin, 1950 ile 1960 sürecinde Demokrat Parti iktidarı yönetecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin 27 yıllık arkadaşlar kesintisiz iktidarı Demokrat Parti tarafından ne yapılmış oluyor? Sona erdirilmiş oluyor.
Bu Demokrat Parti döneminin arkadaşlar Cumhurbaşkanı Celal Bayar. Ve bu 10 yıllık dönemin değişmez başbakanı da kim olacaktır? Adnan Menderes olacaktır. Adnan Menderes arkadaşlar 10 yılda 5 ayrı hükümet kuracak ama hiçbir zaman başbakanlığı bırakmayacaktır. Bu dönemde, yani Demokrat Parti döneminde bakalım neler olmuş. Marshall yardımlarının gelmesi, hatırlayın 1948'de Batı blok ülkelerine 15 milyar dolarlık bir yardım paketi hazırlamıştı Amerika Birleşik Devletleri. Batı bloğun lider devleti olarak. İşte bu Marshall yardımları Demokrat Parti döneminde gelmeye başlayacak ki bu Marshall yardımlarından Türkiye'nin hissesine düşen 221 milyon dolardı. Bunu da hatırlatalım. Yine tarım alanlarının ekim ve dikim hektarlarının genişletilmiş olması, şans ya iklimin elverişli gitmesi, aslında bunlar şans değil, güzel şeyler ve traktör sayısının artırılması gibi faktörlere bağlı olarak Türkiye o yılda %13 oranında ne yapıyor? Büyüyor. Yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Bunun üzerine zaten 1954 seçimlerini Demokrat Parti %54.3 gibi yüksek bir oranla kazanacak. 1957 seçimlerinden sonra güçleri azalmaya başlayacak. Devam edelim. Şimdi Demokrat Parti döneminde bir defa Kore'ye asker gönderildi 1950'de. Hatırlayalım, az önce söyledik. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasında arkadaşlarım 4500 kişilik bir ordu göndermiş. Hatta bu sayede de NATO'ya üye olmuştuk. Yine tarih yazabiliriz buraya mesela 1950 sürecinde oluyor. Yine Anıtkabir tamamlanıyor ve Mustafa Kemal'in Etnografya Müzesi'ndeki naaşı 1953'te ebedi istirahgahına çekiliyor. Ve yine Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkartılıyor. Türk parasında sadece Atatürk'ün resmi benimseniyor. Ve yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi Erzurum'da, Atatürk Üniversitesi mezun olduğum üniversitedir ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Trabzon memleketimdir. Evet gibi büyük üniversiteler, köklü üniversiteler kuruluyor. Yine bu Kore'ye asker gönderdiğimiz için NATO'ya ne oluyoruz? Demokrat Parti döneminde üye oluyoruz. Yine Bağdat Paktı'na üye oluyoruz. Hani adeta devletin doğusunu ve batısını tıpkı Atatürk döneminde olduğu gibi bir zırh içerisine almaya çalışıyoruz. Ve yine Balkan Paktı'na üye oluyoruz. Az önce bahsettik. 1954'te arkadaşlar Kıbrıs sorunu başlıyor. Demokrat Parti döneminde arkadaşlar Osmanlı Devleti'nden kalan dış borçlar tamamlanıyor. Yani tamamı ödeniyor. Ve 1954 senesinde artık bizim hiç kimseye dış borcumuz kalmıyor. 1954'ten 1958'e kadar olan süreçte hiç kimseden borç almadan yaşıyoruz. Ama 1958'de IMF dediğim IMF'ten yani Uluslararası Para Fonu'ndan borç isteniyor. Ve yine 1953'te Adana'da İncirlik Üssü kuruluyor arkadaşlar. İncirlik Üssü kuruluyor. Ve bir döneme damgasını vurmuş olan kırsal kesimin, bunları önemseyin arkadaşlar, eğitimi için çok önemli olan köy enstitüleri kapatılmış. Yani bu siyasi kaygılarla yapılan bir eylem arkadaşlar, bunu biliyoruz. Peki 6-7 Eylül olayları yaşanıyor. Hocam, öğretmenim nedir bu 6-7 Eylül olayları? Gençler, bunlar Kıbrıs sorunuyla alakalı. Şimdi aspagaras bir haber geliyor. Diyorlar ki Rumlar Mustafa Kemal'in, yani Atatürk'ün Yunanistan'daki Selanik'teki evini yağmalamışlar. Bu haberin doğruluğu daha kesinleşmeden, teyitleşmeden bizim İstanbul'daki vatandaşlar harekete geçiyorlar. Yerli vatandaş Rumların tüm mal varlıklarına zarar veriyorlar. Daha sonra işin böyle aslı astarı olmadığı gerçeği ortaya çıkıyor. Ama İstanbul'da da olanlar oluyor. Bu işten en fazla kim zarar görüyor? Gayrimüslim vatandaş Rumlar. Yine bu dönemde arkadaşlar Arapça ezan yasağı kaldırıldı biliyorsunuz. Türkiye'de unutmayın arkadaşlar 1933'ten 1950'ye kadar olan süreçte ezan Türkçe okutulmuştur. Bu yasağı kim kaldırıyor? Demokrat Parti kaldırıyor. Ve din dersi zorunlu ders haline getiriliyor. Din dersi zorunlu ders haline getiriliyor. Yine işçi ve memurların hafta sonu tatilleri ilk kez ücretlendiriliyor. Bakın bu güzel bir şey. Mesai kavramı dediğimiz eylem bu. Yine halk evleri kapatılıyor. Ve yine Demokrat Parti 1957 seçimlerinden sonra gücünü zayıflamaya başlayınca kendisine muhalif olanları susturabilmek için neyi kuruyor? Tahkikat komisyonlarını kuruyor, baskı kuruyor. Ve Demokrat Parti iktidarı arkadaşlar 27 Mayıs 1960 askeri darbesiyle sona eriyor. Bakın arkadaşlar bu 27 Mayıs 1960 askeri darbesine dikkat edin. Bu darbe içerisinde genç subaylar rahatsızdır ifadesi var. Yani bu darbe ordunun hiyerarşik yapısı içerisinde gelişmemiştir.
Üst komutanlar yani generallerin bu durumdan haberi yok. Bu darbeyi yapanların en yüksek rütbelisi albaydır. Bu darbe beyanatını okuyan kişi de Alparslan Türkeş'tir arkadaşlar. Şimdi bu 27 Mayıs 1960 askeri darbesini ordunun hiyerarşik yapısı içerisinde gelişmediği için, yani emir komuta zinciri içerisinde gelişmediği için 15 Temmuz askeri kalkışmasına benzetebiliriz, haberiniz olsun. Çünkü orada da ordunun sadece belli bir kısmı olaydan haberdar ve olayın içerisinde. Burada da aynı şey var. Genç subaylar rahatsız söylemiyle yola çıkıyorlar ve 27 Mayıs 1960 askeri darbesiyle mevcut demokratik hükümeti deviriyorlar. Bu işin bu kadar kolay olduğuna kendileri bile inanamıyor. Hemen ardından Milli Birlik Komitesi, bakın dikkat edin, Milli Birlik Komitesi yönetime el koyuyor. Mesela 12 Eylül 1980 darbesi olacak. Orada Milli Güvenlik Konseyi yönetime el koyacak. Burada Milli Birlik Komitesi yönetime el koyuyor. Ve Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı oluyor. Celal Bayar gidiyor. Kim geliyor? Cemal Gürsel Türkiye'nin 4. Cumhurbaşkanı olarak karşımıza çıkıyor. Ve Yassıada yargılamaları neticesinde eski Cumhurbaşkanı Celal Bayar, eski Başbakan Adnan Menderes, eski Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, bu Zorlu grup var ya, Vestel, onların babaları bunlar. Ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan dahil 15 kişi idam cezasına çarptırılıyor. Ve 1961 yılı içerisinde bu idamlardan Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idamı gerçekleştiriliyor. Celal Bayar gençler idam edilmiyor. 65 yaş üstü olduğu için idamı ev hapsine çevriliyor. Bu arada arkadaşlar şunu da unutmayın. Yassıada'nın yeni adı Demokrasi ve Özgürlük Adası olarak değiştirilmiş. Bakın bunu bugüne kadar sormadılar. Neden sormasınlar? Ve unutmayalım arkadaşlar, idam edilen bu devlet adamlarının itibarları 11 Nisan 1990 tarihli kanunla iade edilmiş ve kendileri için hazırlanan anıt mezara devlet töreniyle yeniden ne yapmışlardır? Defnedilmişlerdir. Gençler bakın, bu KPSS sınavındaki etkin sorulardan bir tanesi. Hangisi Demokrat Parti döneminde gerçekleşmiştir veya gerçekleşmemiştir? O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu tablolara dikkat etmeniz gerekiyor. Diyor ki hangisi Demokrat Parti döneminde meydana gelen gelişmelerden biridir ya da değildir. Yani göze çarpan, mesela köy enstitüleri kapatılmış, halk evleri kapatılmış, tahkikat komisyonları kurulmuş, ODTÜ, Atatürk Üniversitesi, Karadeniz Teknik Üniversitesi geçtiğimiz yıllarda sordular.
İşte kuruldu, Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkartıldı. Şöyle kodlayın, Atatürk'le ilgili her şey bu Demokrat Parti döneminde çıkarılmıştır. Yine dış siyasi gelişmelerden Kore'ye asker gönderdiğimiz, NATO'ya üye olduğumuz, Bağdat Paktı'na üye olduğumuz, Balkan Paktı'na üye olduğumuz ve arkadaşlar Kıbrıs sorununun başladığını bilelim. Ama kesinlikle 1949 tarihiyle Avrupa Konseyi'ne üye olmamız arkadaşlar Demokrat Parti döneminde değil, o Cumhuriyet Halk Partisi döneminde. Bak unutma, Demokrat Parti iktidarı 1950 ile 1960 sürecinde ülkeyi ne yapıyor? Yönetiyor diyelim ve dersimize burada noktayı koyalım.